Arkadaşlar Akdeniz kıyılarında dağlar kıyıya paralel, Ege'de dağlar kıyıya dik. Bu genellikle dik Ege'de ama Menteşe'de paralel yine ama çoğu dik Ege'de. Bu yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri üzerinde etkili olmuştur? Bakın şöyle düşünün. Şu kıyı, şu dağın zirvesi birbirine paralel. Şu kıyı, şu ova. Dağlar dik olduğunda ovalar da dik oluyor. Bak şurası dağların ve ovaların kıyıya dik olduğu yer. Şurası da paralel olduğu yer. Şöyle yapayım, denizle yapayım. Bak şurada deniz. Kıyı çizgisiyle dağın zirvesi birbirine paralel. Şurası deniz. Dağlar kıyıya dik, ovalar da kıyıya dik. O zaman şurası Akdeniz. Şurası Ege. Tamam mı? Şimdi bir kere yağış miktarını nasıl etkiliyor? Şöyle etkiliyor. Arkadaşlar Ege'de denizden gelen nemli hava hemen soğumuyor. Ovalardan içeri giriyor. Dolayısıyla hemen soğumadığı için yağış Akdeniz, Karadeniz'e göre daha az oluyor. Fakat Akdeniz'de denizden gelen nemli hava içeri giremiyor. Paralel duvar gibi dağlar var. Çarpıp yükseliyor. Yükselip soğudukça dağın denize bakan yamacına bol yağış bırakıyor. O zaman yağış miktarını ne yaptı bu durum? Etkiledi. Yağış oluşum şekli arkadaşlar. Yağış oluşum şekli nedir? Yamaç yağışı mı alıyorsun? Cephe yağışı mı alıyorsun? Konveksiyonel yağış mı alıyorsun? Şimdi dağların kıyıya paralel olduğu yerde denizden gelen nemli hava çarpar ve yükselir. Yükselmesiyle dağın yamacına soğur ve dağın yamacına bol yağış bırakır. Buna yamaç, orografik yağış deriz. Ama Ege'de bu yamaç yağışı görülme ihtimali daha düşüktür çünkü içeri girer. Dolayısıyla oluşum şeklinde etkiledi mi? Etkiledi. Ama yağışın mevsimlere dağılışı yani rejim dağlarla mağlarla alakalı değildir. Mesela Akdeniz'de dağlar kıyıya paraleldir. Ege'de dağlar kıyıya diktir. İkisinde de Akdeniz iklimi var. Bu yüzden ikisinde de kışlar ılık yağışlı, yazlar sıcak kurak. Dağların farklı uzanması bak bunu değiştirmedi. Dolayısıyla dağların uzanışı yani yer şekilleri yağışın miktarına, oluşum şekline karar veriyor. Ne kadar düşeceğine karar veriyor ama ne zaman düşeceğine karar vermiyor. Ne zaman düşeceği rejimdir, iklimin işidir. O yüzden 2 olmayacak. Hangileri üzerinde etkili olmuştur? 1 ve 3 üzerinde etkili olmuştur. Yani yanıtımız ne olacak? C şıkkı olacak arkadaşlar.